Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz değil mi Sidelya?
Evet.
Yağmurlu bir günden herkese merhaba. Ben şimdi Sidelya'yı teyzesine götürüyorum. Sidelya ceket giymişti ama çıkardı, rahatsız oldu. Böyle de ben bunu kendime yeni aldım. <laughs> Sidelya'yı teyzesine götürüyorum. Biz de bugün Gürkan'la baş başa bir vakit geçireceğiz. Çünkü Gürkan...
Bugün arkadaşlar dedi.
Evet! Gürkan bugün tatil, o yüzden baş başa vakit geçireceğiz. Yemek yaptırdık. Ee, işte ıspanak yaptım evde, fırına verdim. İşte Gürkan şimdi onları alacak. Dışarıda onları yiyeceğiz. Kahvaltı yapmadık.
Baba geldi, baba geldi.
Baba geldi, baba geldi. Ver aşkım. <gasps> Çok sıcaklar.
Daha şimdi çıktı çünkü. Öyle elleme kızım. Bu eş.
Anneciğim bekle, bu sana üfleyeyim veririm şimdi. Şöyle.
Tamam.
Ispanaklı yaptırdık. Ay çok güzel, çok sıcaklar. Şimdi mi çıkmışlar?
Evet evet daha şimdi çıktı.
Tam zamanında denk gelmişiz ha.
Evet. Daha şimdi sonunu çıkarttı adam ben geçtim.
An anne ver bana.
Tamam dur anneciğim, sana üfleyeyim vereyim. Sıcak çünkü. Ayakkabıyla giremiyoruz ama.
Yok güzel.
Değil mi?
Kızım baksana canım.
Tel, terlik. Dur ayakkabımızı çıkaralım.
Koy burada kalsın sen
Wow. Wow. Arkadaşlar.
Alo. Valla bir sen Sen ne yapıyorsun?
Oha arkadaşlar. Bakın caminin güzelliğine bakın.
Yok canım böyle İskenderun'dan geziyor.
Yukarıya bakın, yukarıya bakın.
İşe gitmedin mi?
Ne kadar güzel. Gelin size manzarayı göstereyim. Ben bayıldım, bayıldım, bayıldım. Oha. Manzaraya bakın. Görüyor musunuz? Deniz manzaralı şurası.
Hmm.
Wow. Çok güzel. Çok güzel.
İyiler iyiler.
Böyle alışveriş yaptık biz. Aşkım alışveriş yaptık. Sidelya'ya getirmedik. İnşallah bunu kendi evimize alırız.
Hadi kapat.
Şimdi arkadaşlar biz eve geldik. Ee, çok yorulduk. Ama ben yani daha şu an saat dokuz falan herhalde. Eve geldik. Ben direkt hem e, yemek yapmaya geçtim. Sidelya'yı teyzesinden aldık. Ben maklube yapacağım bugün. Canım çok çekiyordu. Gürkan dedi ki dışarıda yemek yiyelim istersen. Ben dedim yok, bugün canım çok maklube çekiyor. Onu yapacağım. Aslında maklube yani e, yani <laughs> bir Arap yemeği. Bir yani Arap pilavı. Ben de bugün bunu yapacağım. Gürkan hiç denememiş. Yani hiç yememiş. Benim de canım bunu çekiyordu. Ee, annem de Kıbrıs'a gitti. Böyle çok boşlukta gibi hissediyorum. Her dakika arıyorum falan. Yani ne bileyim, üzücü. Bugün çok güzeldi. Bugün çok güzel bir gün geçirdik gerçekten. Sinemaya geçecektik ama sinemaya geçmedik. İçimde bir ukde kaldı. <laughs> Ama olsun, bir şey olmaz. Ee, Sidelya'yı da aldık. Çünkü teyzesi aradı. Dedi Sidelya ağlıyor. O yüzden geldik hemen. Birkaç şey aldım ben. Ee, birkaç kıyafet aldım. Sidelya'ya da kıyafet aldım. Şimdi sana size yani onları göstereyim. Sidelya'ya çok bir şey almadım. Ee, daha çok kendimle Gürkan'ı aldık yani. Sidelya'ya yani bir beden kıyafet aldım. O da yani böyle çok beğendiğim için, yoksa Sidelya'nın kıyafeti e, Trendyol'dan aldım.
Anne.
Efendim.
Anne taşıyor.
Anneciğim yemek yapacağım.
Bana yatıracağım.
Hayır, oraya oturamazsın.
Neden?
Düşersin.
Ne?
Düşersin anneciğim. Öyle yani oldu. Bugün bayağı bir yorucuydu. Ama çok güzel gezdik.
Kapı kilitliyorum ben.
Havada zaten yağmurlu. Şimdi de bütün yurtta kar var bu arada.
Anne. Anne.
Bu arada bütün yurtta yani bütün yani diyeceksiniz ki Türkiye'nin yarısında kar var. Sadece Hatay'da, Hatay'ın hava durumuna bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum ki beş günlük mesela hava durumuna bakıyorum. Hepsi güneşli. Bir yağmurlu, bir güneşli. Yani kar bilmiyorum. Çok zor. Şimdi ben bunları böyle yuvarlak yuvarlak böyle yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Çünkü kızartacağım bunları. E, maklubenin altına koymak için, yani tencerenin altına koymak için. Aslında havuç koyulmuyor ama ben koyacağım. Güzel olur diye koyacağım.
Patates bir de ee, şey.
Anne seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Ben seviyorum.
Anneciğim hayır, yemek yapıyorum lütfen.
Seviyorum da. Seviyorum da.
Lütfen yemek yapıyorum Sidelya.
Anneciğim.
Patlıcanları da yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Sadece havuçları bize biraz böyle uzun uzun doğrayacağım.
Seviyorum. La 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 la. La la la.
Ben bugün e, tavuklu yapacağım maklubeye. Bakın şöyle tavuklu yapacağım. Ee, Sidelya <laughs> orada. Yorganı çıkardım. Yorganı yıkayacağım. Tavuk göğsü çıkardım. Bunları haşladım. Yani oldu yarım saat falan haşlanıyorlar. Gürkan da markete gitti. Salata malzemesi alacak. Şöyle. <laughs> Ay yavaş Sidelya, kalk anneciğim, kalk. Kalk bebeğim. Dışarıda gerçekten e, çok soğuk bir hava var. Şimdi arkadaşlar ben bunları kızartacağım. Sonra geleceğim.
Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bunu böyle yaptım. Üzerine su falan ekledim. Pirinci böyle ekledim. Sonra ikiye aldım. Bakın şöyle ikiye aldım. Bu yavaş yavaş pişecek. Üstünü hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Bu biraz buradan böyle kaymış, bunlar yukarıya çıkmış olabilir. Sorun yok. Bir yavaş yavaş pişecek. Zaten şişecek hemen. Sadece bir parmak böyle e, su eklemeniz lazım. Bir parmak yüksek su eklemeniz lazım. Ondan sonra e, bu kendi kendine zaten pişiyor. Bakın yemek böyle oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Elektrik de kesildi bu arada. Bunun dışında yemeğimizi yedik. Şimdi kuşburnu yapıyorum ben eşime. Sidelya da uyudu. Şuralara falan damlattım ama bir şey olmaz. Bak iki tane makineyi de çalıştırdım. Bu arada sürekli elektrik kesiliyor. Bakın şuraya da çorapları ben koymuştum. Dünden beri koymuştum. Şuraya böyle beyaz çorapları koydum. Ee, çamaşır suyunun içine. Deda bakın su da kesik. Ha, aa geldi valla. Çamaşır suyunun içine koymuştum. Daha beyaz oluyorlar. Çünkü benle Gürkan sadece beyaz çorap giyiyoruz. Şöyle aslında bunu da bunun üstüne boşalttım. Ya Sidelya'nın tabağıyla benim tabağım falan yemedi yani Sidelya. Şimdi bakalım. Herkese ikinci günden merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın. Hepinize günaydın. Sular kesik. Ben kalktım, evleri toparladım falan. Size <laughs> kahve yaptım. Açtım, Müge Anlı'yı izliyorum. Ee, su yok. Su olsa bugün Sidelya'ya hem banyo yaptıracağım. Bugün çok güzel bir video daha çekeceğim inşallah. Çok güzel planlarım var. Evet ama ön, ilk önce bugün diş hastanesine gideceğiz. Evet çünkü dün bakın şuram nasıl şişmiş görüyor musunuz? Bugün diş hastanesine gideceğim. Ee, dişlerimi yaptıracağım yani artık. Hem e, zirkonyum yapacağım. Hem zirkonyum yani kaplama yapacağım. Hem de e, diş çektireceğim büyük ihtimalle. Onun yerine de e, dolgu yapacağım. Bir tanesine dolgu yapacağım. E, öyle bugün zaten erken uyandık. Gürkan sabahçıydı.
Sidelya'nın birazdan üstünü değiştireceğim. Anneciğim, Sidelya'nın birazdan üstünü değiştireceğim. Onu teyzesine bırakacağım çünkü ben hastaneye gideceğim.
Evet.
Evet anneciğim, sonra çok güzel bir tane video çekeceğiz. Dışarıda çok güzel, çok güzel hava var. Hem yağmur. Aa, tükürme konuşurken, tükürme. Konuşurken tükürüyor.
Anne.
Ne? <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı.
Ne söylüyorsun?
Aslında çok bir şey çekmedim ama bu şekilde olsun, bir şey olmaz yani. Hepinizi seviyorum. Bye. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bye.